Bu sizi şaşırtacak, vahşi doğada tek bir bıçak hayatınızı kurtarabilir. Doğada kayboldunuz mu? Sakin olun, ben yanınızdayım. İşte bıçağınızın nasıl can kurtaranınız olacağı. İlk olarak barınak. Bıçağınızı kullanarak dalları kesin ve sağlam bir çerçeve haline getirin. Sonra ateş, kuru odunu ince kıvırcıklar halinde yontun, bunlara tutuşturucu denir. Sonra bıçağınızı bir ferro çubuğa sürterek kıvılcımlar çıkarın. Anında sıcaklık. Aç mısınız? Bir balık mızrağı yapın veya küçük hayvanlar için basit bir tuzak oyarak hazırlayın. Savunma için bıçağınızla bir sopayı sivrilterek kesin. Şimdi vahşi yaratıkları uzak tutmak için temel bir mızrağınız var. Ve unutmayın, bir bıçak yiyecek hazırlamanıza, ip kesmenize ve hatta güneş ışığını yansıtarak yardım çağırmanıza yardımcı olur. Basit, değil mi? Biraz bilgi birikimiyle bıçağınız bir araçtan daha fazlasıdır. O bir hayatta kalma oyununu değiştirendir.